Evet, şimdi bu bölümümüzde sizlere komple bir e, tanıtım filmi nasıl çekilir ondan bahsedeceğim. Tabii bir tanıtım filmi çekmek o kadar kolay bir hadise değil. E, sadece montajda biten bir husus değil. Müziğin seçiminden yer çekimine kadar, e, görüntünün işte kameraman e, seçimine, kamera seçimine kadar, kameramanın e, performansına e, kadar her yönden komple bir ekip işi olduğunu söylemeliyim. Tek bir kişi de yapabilir aynı şekilde fakat a, istenilen profesyonellikte bir iş çıkacağını düşünmüyorum. Biz de e, üniversitemizde bu işin çekim ayağını olan, çekim ayağını kullanan arkadaşlardan görüntülerimizi aldık. Bu görüntülerimiz işte Gaziantep tanıtımı olarak tarif edeceğimiz görüntülerimizde örneğin e, şehrin belirli bölgelerinden işte görüntüler al-, almış bir şekilde e, bunları bize sunmuşlar. Bunu gerek helikopter kamerayla, gerekse e, tripodla, gerekse hareket halindeyken çekim yapılmış. Şimdi e, bu arada çift tıklayıp search bölümünden görebiliyorum. Fakat görüntüler Full H D olduğu için çok fazla oynatma, e, hani kayıt altında olduğumuz için çok fazla oynatma imkanımız olmuyor. E, çok net bir şekilde görüntüler gelmeyebilir. Şimdi e, bir de müziğimiz var. Müziğimiz şu. Baştan alalım. Evet, müziğimiz de bu. Şimdi tanıtım filmi hazırlarken ben şunu size tavsiye etmek istiyorum. Filmin temposu, e, pardon, sesin temposuna göre, e, görüntülerin geçişlerini ayarlarsanız görüntü kendisini izlettirir. Onu öncelikli olarak ben bir tane sekans oluşturmam gerekiyor. İşe başlayalım hadi. Bir sekans oluşturuyorum ve sekansın bin seksen bin seksen p'lik bir sekans olmasını e, istiyorum. Evet, sekans bir olarak kaydediyorum. Sekansımızı açtıktan, kaydettikten sonra bu şekilde bir şey çıktı ve, e, mo-, ses kısmına ben bunu aktarıyorum. Mov formatında ses dosyası oluşturulmuş. Evet. Bir de bizim bir tane neyimiz var? Amblemimiz var. Tabi amblemimiz de en üstte olacak şekilde koyuyorum. Ee, bu arada Add Tracks'ten altı yedi tane track oluşturacağım. Hiçbir tane ses track'i oluşturmayacağım.
Evet. Şimdi bu şekilde işlemimize başladık. Yani seslerimiz, e, sesimizi alta attık, görüntümüzü koyduk. Şimdi gelelim örneğin e, belli kesitler alacağım. Mesela çekmiş olduğum görüntülerin işte bir kurgusunu, bir e, mizanpajını hazırlamam gerekiyor. Mesela ilk olarak klibe nasıl gireceğimi belirtmem gerekiyor. Şimdi mesela şöyle yapmak istiyorum. İlk olarak alt tarafta hızlı görüntüler geçerken ben de ön tarafa böyle bir amblem belirsin. Bunu bir fade in efektiyle getireyim. Daha sonra bu hızlı bir şekilde köşeye gitsin. O sırada tempoya göre e, geçişler gerçekleşsin. Mesela buradan belli bir takım görüntüleri alıyorum. Buraya atıyorum. Tabii bunları ses kliplerini devreden çıkartacağım. Sesle bir işim yok. Şimdi mesela şu şekilde şimdi tam tramvayın gelme anından tekrar bir daha alacağım görüntüyü. Tam buradan alıyorum. Parçayı kesiyorum. Atıyorum. Bunu böyle yanaştırayım. Şimdi birer parçalık ben rastgele görüntüler alıyorum. Sadece burada size e, hani herhangi bir kurgu yapmamışız. Ondan dolayı mesela Zeugma'nın görüntüsünü alalım. Ondan dolayı çok e, doğaçlama gireceğim. Sadece kurgu işinin nasıl olması gerektiği konusunda bilgiler. Mesela şimdi şunu şöyle alalım. Bu hoşuma gitmedi. Sanko'dan bir görüntü alalım. Sanko'nun alttan çekim görüntüsü. Evet, bir de şu şekilde. Ee, bu da çok hoşuma gitmedi. Üniversiteden bir görüntü alalım.
Bu görüntü iyi. Bunu böyle buraya da atıyorum. Yine aynı şekilde unlink yapıyorum ve sesini siliyorum. Evet. Şimdi öncelikli olarak şu, e, bunları böyle atarken öncelikli olarak, e, şu bizim amblemimizi bir elden geçirelim. Bu amblemimizde ne yapmamız gerekiyor? Beyaz bölgeyi silmemiz gerekiyor. Beyaz bölgeyi efektler bölümünden Key diyorum ve Ultra Key'i seçiyorum. Hemen bunun üzerine atıyorum. Bunun üzerine attıktan sonra renk seçicimden seçemedim. Şöyle, şöyle seçtim ve attım. Şimdi Matte transparansı biraz şu şekilde ayarlarını değiştireceğim. Shadow'dan biraz ayarlayacağım. Toleransını değiştiriyorum. Tolerans Feather Seal ayarlamasını değiştiriyorum. Bir de Matte Clean Up değerlerini değiştiriyorum. Evet, beyaz bölgeyi biraz sildik gibi. Ama şurası biraz sabit kalması lazım. Kontrast değerinden de orta değerlerden de biraz alacağım. Evet. Bu şekilde biraz düzenlemeler yapıyorum. Tabii yeterli sonucu ulaştırabildik mi? Ulaştıramadık. Bu eğer, e, buradaki ayar işimizi görmüyorsa bunu Photoshop'a atabiliriz. Dilerseniz Photoshop'a atalım. O şekilde film yapalım. Daha iyi olacaktır.